Merhaba arkadaşlar. Bugün de Sidelya Restorant'tayız. Evet, merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sidelya Restoran, Müberra Çelik.
Evet efendim. Buradaki şu anda birbirinden güzel lezzetler var.
Her gün yöresel çorbalarımız var. Ee, mutlaka günlük etli sıcak yemeklerimiz, pilavımız ve onun yanında envai çeşit zeytinyağlılarımız bulunmakta. Tabii onların yanında bir de tatlılarımız.
Evet.
Sidelya'ya neden geliriz? Zeytinyağlılarımız için geliriz. Özellikle çorbalarımız için geliriz. Yemeklerimiz için geliriz. Güler yüz, ilgi, alaka ve kalite için geliriz.
Evet ve de sağlıklı beslenmek isteyenlerin adresi diyebiliriz.
Evet, evet, evet onu atladım. Bizde asitli içecek bulunmamakta. Her gün kendimiz değişik şerbetler yapmaktayız.
Çok güzel. Peki ürünlerden bazılarını tanıyabilir miyiz yiyeceklerden?
Tabii ki e, mesela en çok tutulan ürünümüz yöresel Sivas bölgesinin e, madıvağı var. Bizde çok farklı yapılıyor. Tavsiye ederim. Düğmeli kerevizimiz var. Antep yöresine has, e, güzel, ağza hoş lezzet veren ve sağlıklı olan zahterimiz var. E, tavuklu, e, cipsli salatamız.
Evet, bu neydi?
E, çibez otumuz var. E, domates kurumuz, semiz salatamız, yoğurtlu semiz. E, kerevizimiz var. Elmalı, dereotlu, sağlıklı.
Evet. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Daha sayamadığım, saymadığım birçok ürünümüz bulunmaktadır.
Ve de bu günlük olarak da değişiyor. Hem soğuk mezeler olsun, çorbalar da dediğiniz gibi değişmekte, güncelleniyor her zaman.
Tabii, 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 tabii. Evet, çorbalarla beraber evet her gün güncelleniyor.
Farklı lezzetler sürekli sirkülasyon halinde değişiyor.
Evet, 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 evet. Menülerimiz her gün Sidelya Restaurant e, olarak Instagram'da yayınlanmaktadır. Hepinizi bekliyoruz. Sağlıklı, güzel, güler yüzlü beslenmeye.
Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, Sidelya Restorant'ta bazı soğuk mezelerden deneyelim istedik. Farklı olan ürünlerden. Nelerimiz var? Zahterimiz var. Tavuk salatası var. Tabii cipsli Doritos <laughs> şey olarak hani cips mevcut.
Evet.
Daha sonrasında evet, anasonlu kuru üzümlü cacık ve de madımak. İsterseniz şimdi lezzetleri deneyelim. Gelin hep beraber. Evet, öncelikle buradaki anasonlu, üzümlü cacığı deniyoruz. Evet. Çok güzel, değişik bir lezzet. Yani ilk damakta hissettirdiği şey bana yine bir dondurma lezzeti verdi. Farklı bir kıvamda, farklı bir aromada. Şimdi cipsli tavuk salatası. Bu da buraya özgü yapılan farklı bir lezzet. Evet, bunu, bunu ilk defa deniyorum. Yedikçe de insanın yiyesi geliyor. Harika. <laughs> Şimdi de madımağı deniyorum. Madımak kavurması. Hmm. Ve de içerisinde de yine baharatlar mevcut. Evet arkadaşlar, bu da Antep yöresine ait zahter. Hmm. Harikaymış yani cidden. Buradaki çoğu ürün arkadaşlar başka yerde bulamayacağınız harika, farklı damak zevklerine uygun çok güzel ürünler var.
Gerçekten çok güzel. Evet. Ben çok beğendim. Siz de siz de Ankara'daysanız veya Ankara'ya yolunuz düşerse Kent Park'a yakın bir konumda olan Sidelya Restorant'a bekliyoruz. Çok güzel bir, nezih bir ortam gerçekten. Farklı bir atmosferi de var. İçerideki mekan tasarımı olsun. Gayet arkadaşlarınızla beraber gelip hem güzel muhabbet edebileceğiniz hem de bu lezzetleri tadabileceğiniz bir mekan. Evet arkadaşlar, şu anda az önce pişen dut çullamasını, yöresel dut çullamasını deneyeceğim. İlk defa yiyorum bunu da. Bu arkadaşlar dut ve soğandan oluşmakta. Bakalım. Hmm. Soğan cidden her yere yakışıyor. Dutla cidden çok farklı bir lezzet. Hani bir nevi böyle şeyin yanında, etin yanında soğan olur. İşte güzel gider. Yani dut da sanki burada et rolü gibi yer almış. Yani, yani et rolünü burada üstlenmiş. Çok farklı bir lezzet. Evet. Biraz tabii şey baharatlı. Biraz böyle acı baharat, yani yani acı hissi de var tabii. Çok ilginç. Önce zaten dudun tadı, soğanın da böyle tadını, yani işte tatlı tadı. Evet, daha doğru olur. Bir tatlı tadı var dut ve soğanda ama içerisinde yer alan baharatla da acı var. Önce tatlı tadı alıp ardından da acı tadı alıyorsunuz. Çok ilginç bir lezzet. Evet arkadaşlar, geldiğiniz gün eğer dut çullaması varsa gerçekten farklı bir lezzet, denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de buraya özgü farklı lezzetlerdeki şerbeti deniyoruz. Evet, gerçekten çok güzel bir lezzet. Ayvadan yapılan bir şerbet. İçinde de farklı güzel koku ve aromalı, gerçekten tarçın yine farklı farklı güzel kokusu bile yetiyor. Gerçekten çok güzel.
Buraya geldiğinizde o güne ait şerbeti de denemeyi unutmayın. Yarasın, helal hoş olsun. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.